Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Nasılsınız bakalım? İnşallah her şey yolundadır. Bugün harika bir açılımla geldim. Ama böyle çok konuşmak istiyorum ama böyle boğaz çakramda da bir şişlik söz konusu. Yani sanki bu ilişki yarım kalmış ya da son sözler söylenememiş, duygular dile getirilememiş, yarım kalan bir aşk enerjisi hissediyorum yoğunlukla. Umarım öyle olmaz. Çünkü ne bileyim ben böyle yarım kalan olaylar böyle nasıl diyeyim size yıllar da geçse böyle kalpte bir yara olarak kalıyor ya. Yaşasaydık nasıl olurdu ya da neden böyle oldu? Neden yarı yolda bırakıldım? Sürekli kendimizi sorguluyoruz bu yüzden, bu belirsizlik yüzünden. Bu açılımın da konusu aslında böyle bir şey değil ama <laughs> bakalım açılım bize neler söyleyecek ama bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi, hain adam, hain kadın beni kaybettiğine pişman mı? Yani şu an ne yapıyor? Beni düşünüyor mu? Pişmanlık duyuyor mu? Bana neden böyle yaptığını, davrandığını ya da uzak durduğunu, uzaklaştığını, bu durumu netleştiremediğini sorguluyor mu? Bugün ona bakacağız. Şimdi videonun başında hemen o güzel parmaklarınızı eriller, dişiller hiç fark etmez. Hemen like tuşuna basıyorsunuz. Güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu bir alma verme dengesi. Siz de beni bu şekilde destekliyorsunuz. Zaten çok istiyorum bu kanalda çok çok çokça videolar çekeyim ama bu ara çok yoğunum. Instagram'da yoğunum, normal aktif çalışmalarımda yoğunum. Biliyorsunuz ki ilişki koçluğu, yaşam koçluğu, spiritüel koçluk, bilinç çalışmaları ve kişiye özel aşk tılsımları, aşk çalışmaları yapıyorum. Şimdi bir de astrolog oluyorum Allah'ın izniyle. Çok az kaldı. Aslında olduğum gibi ama tabii ki netleşmeden direkt oldum demiyoruz. Kaç yaşına gelirsek gelelim zaten oldum demememiz gerekiyor. Çünkü bu hayattan, kişilerden, yaşamdan öğrenecek çok fazla şey var. Şimdi bana diyeceksiniz ki Pınar Hanım yine çok konuştunuz. Benim işim bu arkadaşlar. <laughs> Tabii şaka bir yana. Bana ulaşmak isterseniz Instagram linkimi bırakıyorum açıklamalar kısmına. Instagram adresim de mevcut. Bu bir kolektif açılımdır. Biliyorsunuz herkese uyum göstermeyebilir. Son zamanlarda çok fazla soruyorsunuz. Mucize aşk çalışması nedir? Aslında o benim koyduğum bir isim. Aslında mucize tılsım. Tılsım da biliyorsunuz eskiden büyü olarak geçtiği için bunu çok fazla kullanmak istemiyorum. Aslında çok tesirli, çok etkili demek. Bu bir çalışma. Çalışmanın içeriği mutsuz evlilikler, mutsuz ilişkiler ya da terk eden sevgililer, Ya da bize soğuk davranan, gel git enerjisinde olan sevgilileri kapsayan bir çalışma içeriği. Tabii ki herkes uyum göstermeyebilir. Ama mutlak suretle Allah'ın da izniyle tabii ki 7, 11, 21, 41 gün içerisinde mutlak surette bir sonuç alıyoruz. Şimdi yeni gelenler, şu kısım gerçekten bizi kaybettiğine pişman mı değil mi? Aklımızdaki kişi pişman mısın? Herkesin aklında bir kişi vardır diye düşünüyorum. Geçmişten çözümlenemediği, aklında kalan. Hepimizin aklında yaşanmışlıklara rağmen mutlak suretle bence bir kişi var diye düşünüyorum. O yüzden de bu çalışmanın içeriği aşk. Tabii ki işe uygulayan kişiler de var. Normal yaşantısına aktarmak isteyen kişiler de var. Bu çalışmanın detaylarında bir sürü yapılabilecek şey var. Ben her zaman şöyle söylerim. Hiçbir şey imkansız değildir. İmkansızın içerisinde bile bir imkan var. İmkansız sadece birazcık bizim için zaman alır. Yeter ki siz gönülden inanın. İnanın, olmuş bilin. Çünkü inanmak başarmanın yarısı değil, bence %100'üdür diye düşünüyorum. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun. Duymak istediğimiz bütün güzellikleri duyalım ama öncesinde bir açıklama yapacağım. Şimdi Mucize Aşk Çalışması Instagram üzerinden de çok soruyorsunuz. Tekrardan cevaplayayım. Seans almadan bilgi vermiyorum. Çünkü bazen biz bir şeyleri çok çok istiyoruz ama bakalım evren de bunu istiyor mu? Yani olmayacak bir şeyi ben uygun görmüyorum. Eğer karşı tarafın size hissi yoğunsa, sizin ona yoğunsa dönme ihtimali var veya yok. Yani gelecekte birbirinizin yollarına çıkma ihtimaliniz varsa ona göre yönlendirme yapıyorum. Çünkü ne bileyim, insanları boşu boşuna umutlandırmak bana çok fazla doğru gelmiyor. Bu da bir haktır diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ın izniyle gönülden isterseniz o güzel kalplerinizden geçen her şeyin gerçekleşme olasılığı çok yüksek, yüksek ama şöyle bir durum var. Bazen bilincimize yoğun baskı yaparız ve onunla inatlaşırız. Beyin aslında o kişiyi çok istiyordur ama biz istemediğimizi ifade ederiz. Bilincimizi ikna edemeyiz. Kendimizi kandırmamamız gerekiyor. Yani günün sonunda olanı olduğu gibi kabul ederseniz, kendinizi akışa bırakırsanız gerçekten sizin olan size geliyor. Ne yaparsanız yapın ama manen de çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi birçok kişiyle çalışıyorum. Pınar Hanım, meditasyonlar yapıyorum. Meditasyonlar bazen yetersiz olabiliyor. Çünkü o kadar duygusal, travmatik yönleri var ki bu durumun. İncinmişsiniz, üzgünsünüz ve bilinç sürekli negatif, pozitife çevirme olasılığınız çok az. İşte bu gibi durumlarda devreye aşk çalışması giriyor. Allah'ın izniyle de 7 gün, 11 gün, 21 gün, 41 günlük süreçte mutlak surette bir sonuç alıyoruz. Şimdi hadi başlayalım mı? Bir anlık enerji alalım.
Valla ben bu açılımda galiba bol bol tıkanacağım. Konuşamıyorum, böyle kekeç oldum. Ki ben bu kadar akıcı konuşabilen bir insan olaraktan bugün böyle bir heyecanlı bir konuşamıyorum. Hadi bakalım. Pişman mısın? İnşallah köpek gibi pişmansındır. Amin. Hadi bakalım anlık enerji bize ne diyor? Ah ah ah. Yani bu ilişkide çok aşırı beklenti olmuş olabilir beni dinleyen taraf. Bu kişiye çok fazla yük yüklemiş olabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim size? Bu kişiyle olduğunuz zaman dilimlerinde anın tadını çıkartmamış da hep gelecek planları. Acaba ne olacağız? Biz neyiz? Nasıl devam edecek? Sürekli kaygı, korku çalıştırıp bu kişiyi kaybetmekten korkup günün sonunda da kaybeden bir eril, bir dişil olabilir. Aslında çekimi çok yüksek bir ilişkiymiş, bir beraberlikmiş. Ruhen, bedenen, beyin olarak kişiler birbirlerine çok ciddi derecede çekilmiş. Ruh eşi bağlantısı var biliyorsunuz. Bazen ruh eşimiz hayatımızda kalır. Bazen de ruh eşimiz bize doğru olanı göstermek için hayatımıza gelir ve bize ders verip gider. Bu ilişki biraz karmaşık. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek, birbirlerini desteklemeye devam edecek mi? Bir bakalım. Pişman mısın? Köpek gibi pişmansın bence. O son sözleri keşke söyleseydim, keşke zaman isteseydim diyorsun. Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik. Ah ah ah. Bu kişi nasıl diyeyim size? Sizden giderken gitmeden önce bir süreci planlayıp gitmiş. Şöyle söyleyeyim. Yani nasıl diyeyim size? Ateş grubu, yani aslan, koç, yay direkt burada. Üçü birden burada. Diyor ki ben aslında diyor sana söylemeye çok çalıştım ama sen o kadar naif, o kadar iyiydin ki, bana o kadar iyi geliyordun ki sana gerçekleri açıklayamadım. Hayatında bir yeni yön, bir pencere açmış bu kişi ama maddi olarak kendini güçlendirmek için belki size söyleyemediği çok büyük kayıpları olabilir hayatında. Bir ortaklık bitmiş olabilir ya da bir ortaklık yaratmış olabilir. Bir para akışıyla alakalı hayatına bir yön vermek zorunda kalmış. Maneviyatı değil de maddiyatı seçip arkasını dönüp giden ama kararsızlık çalıştıran, sizinle ilgili de ne yapacağını bilemeyen, o yüzden de böyle soru işaretleriyle giden bir eriliniz, bir dişiliniz varmış hayatınızda. Ama gözü arkada kalan biri bu yani. Şu anda pişman mı desek daha belli değil. Bakacağız kartları açmaya. Aslında bu tarz ilişkilerde böyle çalışmayı yapmak gerekiyor. Bunu köpek gibi pişman etmek gerekiyor da işte bazen ben çok insaflı davranıyorum. Gerçekten birbirlerine kavuşması gereken kişilere yardımcı olmak istiyorum. Çünkü benim bu yolda ilerleme sebebim böyle yollarınıza ufacık da olsa bir ışık tutabilmek. Çünkü doğum haritanız, ilişki uyum haritanız, eğer bu kişiyle birlikte olup olmayacaksanız size mutlaka zaten bunu söylüyorum ve gösteriyor da. Yani bu kişinin şu anda gözü arkada.
Bir yön vermiş ama paranın hayatında onu çok çok da mutlu edebileceğini düşünmüş. Şu anlık böyle bir bocalama evresinde ne yapsam, ne etsem, nasıl ilerletsem diye hayatıyla ilgili bir karmaşık dönemde maddi olarak ne istediğini bilmeyen bir eril, bir dişilimiz var karşımızda. Pişman mısın eşşoğlu eşek? <laughs> Ah, pişman değilse de olacak. Hadi bakalım. Yani diyor ki evet, hala para diyor bu arada. <laughs> Çok para gözmüş yani, bilmiyorum ilişkinizde nasıldı ama çok sevmediği sürece böyle nasıl diyeyim size, bir iğnesini alamazsınız bu kişinin. Yani inanılmaz tutucu, cimri aslında bana göre, tutumlu demiyorum, aşırı cimri. Bu kişi size her konuda cimriymiş. Sevgisini göstermekte cimriymiş. Maddi manevi hiçbir şekilde yanınızda olmamış. Hep var gibi gözükmüş. Ama gerçekte temelde böyle ne istediğini yeni yeni anlamaya çalışan ve bu uğurda savaş vermek isteyen, mücadele etmek isteyen bir kişi var. 7 gün 7 hafta, yarın ayın 7'si bu arada. Hadi bakalım. 7 saat sonra amin. 91 688 sayı sekansıyla da mühürledim, şifaladım. Allah'ım inşallah aramızdaki engeller kalkar. Bir adım var. Yani size öyle bir konuşma yapacak ki maddi manevi neden sizi yarı yolda bıraktı? Bu arada hiçbir üçüncü kişi enerjisi de görmedim bu açılımda maşallah. En sevdiğim yani bir kişi de Allah'ım iş yüzünden gitsin ya. Üçüncü kişi girmesin araya. Bir kadın bir erkek girmesin. Bu karmik bir ilişki olmasın. Toksik bir enerji olmasın. Şu anda size böyle planlar yapan, uzlaşmanın yollarını arayan ama çok temkinli, çok garantici bir eriliniz, bir dişiliniz var karşınızda. Ve diyor ki bize bilinç. Ne diyorsun bize? Ah ah Allah'ım. Ay çok heyecanlandım şu an. <laughs> Ben bu kadar kolay kolay. Yani ben göstereyim mi? Şimdi bakıyoruz. Sonra bir daha bakıyoruz. Vallahi hiç böyle ukalalık olacak. Vallahi adam, kadın aşık ya, böyle köpek gibi aşık gerçekten. Bilinç. Yani gerçekten cevabını vereceği çok fazla şey var. Karar da vermiş aslında ama hala zamana yaymaya çalışıyor. Yani 25 gün içerisinde 2,5 aylık bir zaman diliminde ikinci ay itibariyle zaten böyle sular seller gibi, yani nasıl diyeyim size, öyle bir gelecek ki size somut bir adımla mutlak surette gelecek ya da bir somut adım alamadıysanız bugüne kadar yüzükle gelecek olan bir karakter bile olabilir. Çünkü gerçek anlamda o sabrınız, o tevekkülünüz, o güzel naifliğiniz. Boğa burcu direkt burada bu arada. Boğalar, oğlaklar buradalar. Yani böyle aşkla geliyor ya. Yani bu kişiye hayır deme olasılığınız gerçekten yok. Çünkü gerçekten çok seviyor ve karar vermiş.
Duyguları böyle şelale olmuş, akmış. Kaybettiğime pişman mı? Bilerek ben seni kaybettim. Bir pişmanlık çalıştırmıyorum şu an için. Çünkü sen zaten benimsin diyen, ego çalıştıran bir kış geliyor. Zaten kıştayız. Ben sana dedim Şubat'a kadar geliyor bu kişi arkadaşlar. İkinci ayımı mutlak surette veriyor. Bana bazen kızıyorsunuz. Pınar Hanım tarih vermeyin. Lütfen tarih vermeyin. Ama ne güzel sevgililer günde kavuşun. Şurada Şubat'a ne kaldı? 1,5 ay kaldı ya. Size öyle güzel bir teklifle gelecek ki bugüne kadar yaşadığınız o üzüntüyü, kederi, her şeyi bir bir unutacaksınız. Böyle nasıl diyeyim size, sanki size bunları yaşatan kişi o adam, o kadın değilmiş gibi böyle bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız bu kişiyle. Pişman mısın? Vallahi çok pişmanım diyor köpek gibi. Bu arada o geldiği zaman böyle bir kılıcınızı çekeceksiniz. Kova enerjisi, Kova burcu, İkizler burcu diyor ki yani sen beni kırdın, döktün, terk ettin ama sen geldiğinde ben artık bambaşka biriyim. Yani bu süreçte eriller, dişiller çok ciddi değişim, dönüşüm içerisine girmiş olabilir. Çünkü bu ayrılık ortalama 6. ay, 6 aylık bir süreç. Haziran itibariyle böyle bir kopuşlar başlamış olabilir. Çok kötü sözler söyleyecek olabilirsiniz ama boş verin ya. Bazen böyle nasıl diyeyim size, bugüne kadar içimizde tuttuğumuz her şeyi karşı tarafa böyle manen aktarmak gerekiyor. Çünkü karşı taraf şöyle düşünebiliyor. Ya bu sessiz kaldıysa demek ki beni hiç sevmemiş. Sevseydi böyle mi yapardı? Mutlak suretle duygularını dile getirirlerdi. Çünkü insanlar ses çıkarmayı tepki olarak artık böyle nasıl diyeyim size adlandırıyor. Aslında tepkisiz kalmak en büyük tepkidir diye düşünüyorum ben, sakin kalmak. Çünkü kendi içinizde fırtınalar koparken siz işler iyice Arap saçına dönmesin diye, durumlar iyice karışmasın diye tevekkül edip sabır edip benim olan zaten benim olacak diye bekleme sürecinde karşı tarafı beklemeye alıyorsunuz. Ama sevgiyle, saygıyla, acıyla, üzüntüyle ve kederle. Diyor ki bu kişi, evet ben gittim. Bu arada o da size kızgın. Belki sosyal medya üzerinden takip ediyor olabilir sizi. Kızgın. Bu ilişkiyle ilgili böyle sessiz kalmanıza, bir şey söylememenize, tepkinizi belli etmemenize, dürüst olmamanıza, kendi duygularınızı dile getirmemenize. Bu arada siz de ona duygularınızı açıklamamış olabilirsiniz. Yani net olarak bu kişiyi sevip sevmediğinizi. Karşı tarafta da böyle bir güvensizlik var. Bana diyor ki ben gittim ama diyor sen de benim peşimden gelmedin. Yani sen de bu duruma dünden meraklıymışsın diyen bir kişi var. Ben gittim ama yeniden keşfetmek için, mevcut durumumuzu daha anlamlı kılmak için gittim. Yani yeni bir oluşum, dönüşüm için gittim. Ben bizim için gittim diyen bir eril bir dişil var. Niye gitmiş biliyor musunuz? Mahkeme. <laughs> Ay çok iyi ya. Ya da mevcut bir mahkeme varmış.
O süreci sizinle geçirmek istememiş. Size üzüntü, keder vermemek adına. O süreçte nasıl diyeyim, bazen hani karakterler değişkenlik, ruh haliyeti değişkenlik gösterebilir ya, agresif olabilir, öfkeli olabilir, öfke doğuracak durumlara tanık olmanızı istememiş bu kişi. Ama şimdi mahkemesi sonuçlanmış, net bir karar almış hayatıyla ilgili ama kendi içerisindeki muhakeme de sonuçlanmış. Yani hani sizinle ilgili kararsızlıkları varsa onunla ilgili de bir uyanış içerisinde. Artık eğriyi doğruyu anlayabilen, gelecekte ne istediğini bilen, kendinden emin adımlarla ilerlemek isteyen bir eril, bir dişil var karşınızda. Toprak enerjisi böyle gümbür gümbür geliyor yoğun bir şekilde. Peki ne diyorsun bakalım? Bilinç. Ne diyorsun bilinç? Vallahi bilinç sadece birleşmek istiyor ya. Bakın nasıl birbirini destekliyor. Allah'ım gelince geliyor, akıyor gidiyor. Yani bakın köklenmek, hayat ağacı, birleşmek. Çünkü ben çok yaralandım sen yokken. Yani kime güvendiysem beni sırtımdan vurdu diyor. Bu arada sizin yokluğunuzu boş geçmemiş ha bu kişi. Zaten biraz flörtöz, çapkın bir kişi. Eril dişil hiç fark etmez. Araya böyle değişik değişik kişiler girmiş olabilir. Biraz da zaten nasıl diyeyim size? İnsanlar tarafından, eriller için söylüyorum, kadınlar tarafından tercih edilen bir eril, dişiller tarafından da tercih edilen, dikkat çeken bir eril. Yani her şekilde eriller de dişiller de dikkat çekiyormuş. O yüzden de flörtöz tavırları bu süreci böyle nasıl diyeyim size, hani bazen hayatımıza böyle bazı nasıl anlatılır? Bazı eriller yapar bunu. Ayrılık evresini böyle hangover zamanı olur ya, değişik değişik kişilerle geçirirler ve bir kişiyi 20 kişide toplayamazlar. En acısı da budur biliyor musunuz? Çünkü bir umut denerler. Biz buna ertelenmiş yas diyoruz. <laughs> Yasını erteleyen kişiler günün sonunda çok ciddi acılar çekiyor arkadaşlar. Ben dişilerimin hepsine söylüyorum. Acınızı çekin, ağlayın, dövünün. Çünkü siz acıyı tükettiğiniz anda karşı tarafın acısı böyle tazelenecek ve sizin acınızın 4 katı birden olacak. Bu kişi de araya çeşitli insanlar sokmuş olabilir ama şu an bilinci çok sağlıklı, gerçek anlamda ne istediğini bilen, sadece hareket etmek için 2,5 aylık bir zamana ihtiyacı olan, maksimum ben ikinci ay diyorum. İkinci ayda bir adım atmak isteyen, planlar yapan bir eril bir dişil var. Pişman mısın dediğimde valla köpek gibi pişmanım diyor. Başında da dedim ya size, kendi pişman diyor ki bir ay ya ben ders çıkardım diyor. Kendiniz bakın. Ben seninle, senin yokluğundaki süreçte yaşadığım her şeyden, senden uzak kaldığım her evrede yaşamdan ders çıkardım.
Çünkü bu kişi sizi hayatınızda bir kılavuz olarak görüyormuş. Yani siz bu kişinin hem arkadaşı hem sevgilisi hem annesi hem babası hem kardeşi, böyle her, hani bazı karakterler vardır ya, nereye koyarsan böyle bir süs eşyası düşünün. Nereye koyarsanız orada güzel durur. Bu kişi de sizi öyle görüyormuş. Bir gün, bir hafta, ayın biri, 11'i, 21'i, birinci aydayız bu arada. İnşallah amin. Bir aylık bir süreçte bir adım mutlak suretle var. Yani size bir teklifle geliyor. %100 amin inşallah. Diyor ki ve pişmanlıkla geliyor. Hani bugüne kadar bir ego, bir kibir çalıştırdıysa bu durumla alakalı, duygularında dürüst olamadıysa, size kendini ifade edemediyse, evet ben pişmanım, evet seni seviyorum, evet seninle olmak istiyorum, senin yokluğunda ders çıkardım, bu durumlarla ilgili asla seni suçlamayacağım, evet olması gereken oldu, ben seninle olmak istiyorum, gerçekten istediğim yer, huzur bulduğum yer senin yanın diyen bir kişi var. Ama diyor ki mesela bu durumu siz yaşamak zorundaymışsınız. Yani ben söylüyorum bazen de, genelde söylüyorum bunu. Bugün de hatta bir danışanıma bu cümleyi kurdum. Bazı ayrılıklar köklenmek içindir. Yani bana bir daha eskisi gibi olmama ihtimalini söyledi. Yani bugüne kadar yıllardır birçok insanla çalıştım, arkadaşlık ettim. Keza kendim de yaşadım yani dürüst olmak gerekirse. Bazen birini çok ama çok çok fazla severiz ve çok güzel bir ilişki içerisinde oluruz. Hazır olmadığımız zamanda bir kopukluk, bir araya giren ihanet, bir yarı yolda bırakılma, bir terk edilme vesaire girer. Belki de biz onu felaket olarak adlandırırız o an ama o olmasaydı belki de çok daha fazla kötü bir durum olabilecekti. Belki sevgimiz, aşkımız tükenecekti. Biz o zaman kopmak zorunda kalıyoruz ama mesela 6 ay giriyor oraya, 1 yıl geliyor. 1 yıl sonunda tekrardan yolumuz kesiştiğinde sıfırdan değil, o anlık duygulardan gerçekten kaldığınız yerden çok köklü bir şekilde başlama ihtimaliniz çok ama gerçekten çok yüksek. Eğer aşırı derecede yaralanmadıysanız, parantez açıyorum tabii ki bütün ilişkileri kapsamıyor bu. Bir aldatılma vesaire yoksa, araya giren bağımlılıklar vesaire, alkol ve benzeri durumlar yoksa gerçekten yarım kalan bir ilişki, bir aşk enerjisi söz konusuysa tekrardan bir araya geldiğinizde tekrardan eskisinden çok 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 daha iyi olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek diye düşünüyorum. Bu ilişkide biraz yara bere içerisinde kalan taraf belki dişiler kendileri olduğunu zannediyor ama eriller daha fazla. Sizin yokluğunuzda sizden beslenirken sizin varlığınızda sizinle bütünleşen enerjisinde yaşamına yansıtamayan, sizden mahrum kalan, mecburiyetleri olan, Geçmişte yaşayarak kendini tüketen bir eliniz, bir dişiniz varmış. Bu kişinin karmik bağı olabilir geçmişten, köklenmeyle ilgili, yani aile olmaya inanmama, aile sevgisi, bir anne sevgisi eksik olabilir. Çünkü bu kişi nasıl sevmesi gerektiğini ya da sevilmenin ne demek olduğuna dair çok iyi bir fikri yok ama bugüne kadar sizin tarafınızdan sevildiği kadar kimse tarafından sevilmediğine o samimiyetle, sıcaklıkla emin olmuş. Şimdi de o yüzden böyle pişmanlık çalıştıran bir erilimiz, bir dişilimiz var karşımızda bize adım atmak isteyen. Bence çok tıkanmadım ya. Aktı gitti sanki ya. <laughs> Destekleyin beni, yorumlara yazın. Evet Pınar'ım tıkanmadınız deyin. Allah vallahi bakın kart kendi fırladı. Ben diyecektim ki şimdi karşımızda olsa bize ne söylemek ister diyecektim. Kendiniz okuyun. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Şimdi diyeceğiz ki lan eşşoğlu eşek, niye bugüne kadar savaşmadın da şimdi böyle diyorsun, değil mi? İlla üzüntü, acı, keder mi çekmemiz gerekiyor karşılıklı? Vallahi söyleyin bu kişi geldiği zaman. Ne diyorsun bana bakalım? Seni çok merak ediyorum. Zaten stalkluyor olabilir bu arada. Sosyal medyadan paylaşımlarınıza gıcık olmuş olabilir. Seni hiç aldatmadım, aldatmıyorum da diyor. Aldatmamış sizi yokluğunuzda. Onları aldatmaktan saymıyor. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden ve son olarak diyor ki aklım çok karışık, kalbim de karışık. Seni kaybetmekten çok korkuyorum diyen bir kişi var. O yüzden de bize 1,5 aylık süreçte, 2 aylık süreçte, ikinci ay itibariyle bize bir adımla gelecek olan, gerçekten artık somut bir adım atıp bu durumu taçlandıracak olan bir erilimiz, bir dişilimiz var. Arkadaşlar lütfen şifalanma enerjisine girin. Bu tarz durumlarla ilgili negatif çalıştırmayın. Çünkü bizim zihnimiz, bilincimiz en çok korktuğumuz şeyleri daimi şekilde başımıza getirir. Nasıl yedek lastiğimiz yoktur, yola çıkarız, deriz ki ya bugün lastiğim patlarsa ben ne yaparım? Lastiğimiz çat diye patlar. Gerçekten gönülden istediğiniz ne varsa gerçekleştirme olasılığınız %100 kendinizsiniz. Ama bazen tabii destek de olabiliyor, yol gösterici olabiliyor. Lütfen inanın, başarmak yok. Kazanmak, konuşamadım. Neyse bunu burada kapatayım iyice batırmadan. <laughs> Heyecanlandım yüzükler falan görünce. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın. Beni takip etmeyi Instagram üzerinden de. Bu arada unutmayın. Çalışmalarla ilgili geri dönüşleri artık Instagram üzerinden paylaşmaya başladım. İnşallah bundan sonraki süreçte de bol bol paylaşım yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.